Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün yeni bir farklı bir oyun ile karşınızdayım. Genshin Impact adlı bir oyundayız arkadaşlar. Genshin Impact nedir? Bilgisayarınızda, tabletinizde, Android, iOS fark etmiyor arkadaşlar. PlayStation'da vesaire oynayabileceğiniz bir oyun. Arkadaşlarınızla beraber dört kişilik gruplarda oynayabiliyorsunuz. Şu an ben karakterimi seçeceğim. Arkadaşlar bakın, iki tane karakter seçme hakkı veriyor. Bir tane bu hanım ablamız var. Gözleri ela mı? Ela değil ya, kahverengi. Sonrasında arkadaşlar bir tane de burada kılıçlı bir abimiz var. Tabii ki ben kılıçlı bir abimizi seçiyorum arkadaşlar. Şimdi bu oyunda ne oluyor biliyor musunuz? Karakterinizi seçiyorsunuz. yedi tane element var arkadaşlar. Ne oldu? yedi elementte ustalaşıyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar arkadaşlarınıza hava atabiliyorsunuz ve kızı kutuya koydu. Seni bulacağım. Aa! Ayda ne oldu ya? Bir anda bir şeyler oldu, patladı, ben anlamadım. Arkadaşlar bizim galiba arkadaşımızı aldı. Tam emin değilim. Ne oluyor abicim? Valla aha beni de Fate sakın gitme diyor. Lan kız kardeşimizi kaçırdı. Seni var ya bulacağım arkadaşlar. Şimdi bu oyunun mantığı şu. Bizim galiba kız kardeşimizi kaçırıyorlar ve biz onu yakalayacağız. Evet. Bu arada aşağı tarafta bakın benim I D'm yazıyor. Oyunu indirip beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Beraber oynayabiliriz. Bak burada resmini çizdi. Galiba plan yapıyoruz şu anda. Evet. Şu anda biz plan yapıyoruz. Aa bu kim? Bir tane uçan bir şey var. Pet var galiba. Çok enteresan. Aa! Biz bunu sudan tutmuşuz. <laughs> Bu normalde boğuluyormuş, tamam mı? Bir <laughs> tutup var ya, oltayla tutmuşuz. Vallahi var ya, harbiden tutmuşuz ya, helal olsun bize. Şimdi biz böyle görmüş olduğunuz gibi bir tane sahilde başladık. V'ye bas diyor, navigasyonu aç. V'ye bastım. He tamam, evet V'ye basmışız. Şimdi arkadaşlar ben haritayı açayım. Haritamız böyle daha keşfedilmemiş. Haritayı şimdi birazdan açacağız. Şu taraflara vesaire gideceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu görmüş olduğunuz şeyi takip edelim. Uçan petimizi takip edelim. Bu ne? Aa, aa dur, yemin ederim bir şey yakalayabiliyorduk. Sen var ya, hep senin yüzünden. Bir dakika, burada bir şey yakalayabiliyorduk ya arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle açık bir dünyadayız. İstediğimiz her şeyi yapabiliriz. İstediğimiz maceraya çıkabiliriz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi bir şey çıktı. Bu ne? Left click de at. Oha, kılıca bak. Gel buraya. O. <laughs> Suya. <laughs> Vallahi suya attım arkadaşlar. Çok değişik böyle balçık gibi bir şeydi. Biz bir yere baktık. Nereye baktık? Ha, evet şu tarafa gideceğiz. Galiba burası spawn point olabilir. Olabilir mi? Gel bakalım. Neresi burası? Evet arkadaşlar burası waypointmiş. Yani spawn point. F'ye bastığımızda bunu açıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu elementler var ya, her türlü element. Aha vallahi yakaladım. Gel buraya. <laughs> Vallahi kertenkele kuyruğu yakaladım. <laughs> Vallahi kertenkele kuyruğu yakaladım. Her türlü element var arkadaşlar. Bu elementler arkadaşlar Teyvat dünyasında acayip şekilde fazla yükseliyor. Gel buraya. Vallahi yine yakaladım. Bir tane daha yakaladım. Şimdi biz buradan galiba tırmanacağız değil mi? Evet, climb diyor. Tırmanacağız ve zıpladığımda daha mı da hızlı gidiyor? Evet, daha da hızlı gidiyormuş. B'ye bastığımızda envanteri aç dedi. E ne alacağız buradan? Bakalım. Bir şeyler topladık biz ama. Aha kılıcıma bak. Arkadaşlar kılıcımız güzel. yirmi üç atak damage'i varmış. Birinci seviye. Biz bunları yükseltebiliyoruz. Enchant basabiliyoruz. Ayrı ayrı şeyler yapabiliyoruz. Delete'ye bastığımda ne olacak ama basmayacağım. Şimdi biz bu yolu takip edelim. Bu görmüş olduğunuz bizim arkadaşımız bize yol gösterecek. Ayrıyetten şöyle bir şey. Teyvat dünyasındaki bu elementler var ya, elementleri craftlayan böyle kahinler mi diyeyim, çok enteresan insanlar var. Onlar arkadaşlar biz buradan elmayı toplarken anlatayım. Bize yardımcı olacak. Onlardan bilgiler vesaire toplayacağız. Şimdi biz ne tarafa doğru gidiyoruz? Küçük koçero. Bakalım ne tarafa doğru gideceğiz. <laughs> Aha Yine gel buraya, yakalayacağım. Vallahi yakalayacağım. Şimdi ben bu duvarları tırmanabiliyor muyum? Bir dakika bakacağım. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu dağlara, tepelere, taşlara tırmanabilecek miyiz? Hemen bir bakalım. Biz yorulduk birazcık. Bakalım. Hala tırmanıyoruz. Bakayım. Vallahi tırmanıyoruz. Arkadaşlar bir şey değil mi? İn in, tamam tamam in. Gösterdin kendine. Gerçekten güzel. Diyor ki çok tehlikeli bir dü- dünyada mısın? Galiba arkadaşlar yanlış tarafa doğru gidiyoruz. Hemen yolumuza doğru gidelim. Şimdi elementlere geleceğiz. İki tane elementi açacağım arkadaşlar ben şimdi birazdan. Aha buraya tarafa doğru gittin. Ne tarafa doğru gittin? Ne oluyor ya? Bir anda kaçıp gidiyor bu ya. Vallahi bak kaybolma sakın. Şimdi biz bir şey gördük burada. Ne gördük? Ay manzaraya baksana, uçan kuşlar var. Ayrıca şu görmüş olduğunuz yere gideceğiz. Buraya gideceğiz arkadaşlar. Burada da bizim bilgi alacağımız işte büyük insanlar vesaire var. Yavaş yürü be. Ne kadar hızlı gidiyorsun ya. Sen uçabiliyorsun, biz yürüyebiliyoruz. Bir dakika, burada bir şeyler var. Bakayım, hiçbir şey yokmuş. Bir dakika, bizim toplayabileceğimiz. Aha elma falan mı var burada? Bu ne? Anam kaçtı, gördünüz mü? <laughs> Yiyeceklerini de aldım. Burada bir tane tilki varmış arkadaşlar. Gel buraya. Where you going? Come to Paimon. Tamam tamam geliyoruz işte. Çok şey yapma ya. Allah Allah. İki dakika tilkiyle konuşuyoruz. Fırsat vermiyor arkadaşlar. Şimdi biz bu waypoint'e gideceğiz. Oradan arkadaşlar devam edeceğiz. Oyunda beş yıldızlı karakterler var. Karakterlerin arkadaşlar çok özelliği var. Tamam gel işte ya. Sabahtır yanında dönüyoruz duruyoruz ya. Şimdi ne yapacağız? You can swim drive over. Tamam işte evet arkadaşlar burada diyor ki şimdi yüzebilirsin diyor. Şimdi ben bir yüzeyim bakayım. Vallahi yüzme. Oo. Ah ne rahatlı. Tam hızlı yürüyelim şimdi. Şimdi arkadaşlar buradan pirana falan çıkıyormuş <laughs> yemesin bizi. Evet şu an biz baktık işli işli. Sakın basma ona. Bak basar. Aha. Al işte yaptığını beğendin mi? Patlıcan diyormuşum arkadaşlar. Şu anda bir şeyler oluyor. O elindeki küre parladı. Oo. Aha bir şeyleri yaptığımızın kanıtı bu. Evet işimize bir şey girdi. <laughs> Vallahi bir şey diyeyim mi? Bir özellik kazandık ama iyi mi kötü mü bilmiyorum. Ellerimize falan baktık. Ben de bakayım şöyle. Aha haritamız geldi. Biz bu tarafa doğru gideceğiz arkadaşlar. Tamam şimdi bunu kapatalım bir. Macera rankım iki oldu. Dünya elementlerini nasıl hissettiğini biliyor musun? Ya da nasıl hissediyorsun vesaire dedi ama arkadaşlar tam emin değilim. Anemo evet Anemo arkadaşlar güçleri bunlar. Anemo karakterleri var. beş yıldızlı, onları da size söyleyeceğim. Şimdi bizim burada elementleri yani arkadaşlar bizim element skill'lerimizi denemek için bir tane canavar spawn etti. Buna basılı tuttuğumuzda oy patlattım direkt. <laughs> Hadi bakalım bir tane daha. Normal bir tane vursam bir dakika. Dolması lazım. Tamam bir tane vurdum. Evet bir tane vurduğunuzda böyle vuruyor. Bunlar suya düştüğünde arkadaşlar ölüyorlar. Öl bakayım. Hadi bakalım. Güzeldi. Bayağı iyi. Dur bir dakika. Son olarak şöyle bir şey yapsam. Direkt direkt öldürdük. Q'ya basıp <laughs> şuna baksanıza. Bir şey diyeyim mi? Ben bu oyunu oynuyorum ya. Vallahi var ya, kılıcı nasıl attı böyle bir anda. <laughs> Harbiden çok iyiydi. Gerçekten iyiydi arkadaşlar. Şimdi ben yoluma devam ediyorum. Ben buradan suya girdim. Bunlar pirana mı? Bunları yakalayabiliyor musunuz? Vallahi yakaladım. <laughs> Aha balık yakaladım. <laughs> Gerçekten balık yakaladık. Şimdi beş yüz metre yürürken ben size birkaç şeyden bahsedeyim. beş yıldızlı karakterlerden bahsetmiştim arkadaşlar. O beş yıldızlı karakterlerden bir tanesi Jin. Bu Jin arkadaşlar Anemo karakteri ve bir şey diyeceğim. Üzerimden bir bir şey geçiyor. Bu ne böyle?
Uuu, kocaman bir şey geçti. Ulan öldürmesin bizi ya. Dur bakalım şimdi oraya doğru mu gideceğiz bilmiyorum. Evet, forest dedi arkadaşlar. Bizim hemen rotasyon değişti. Ağaçların olduğu yere, yani ormana gidiyoruz. Bu etrafta canavarlar var. Bakın bunları görüyor musunuz? Çok enteresan. Ben bunlara sataşayım ya. Bir tanesine sataşacağım. Gelin bakalım buraya. Şimdi ay, level üç mü? Ben level ikiyim. Hadi bakalım. Merhabalar. Selamünaleyküm. Ya yol soracak. Al işte. Direkt böyle saldırırsanız o zaman kılıcımın tadına bak. Aha. Hadi bakalım. Uu, tamam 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 tamam. Dur. Bir şeyler atar bunlar. Dur. Kaçalım kaçalım. Hop Allah. Ha, aa, taş atıyor şuna bak. <laughs> Hadi bakalım. Hop kaçalım kaçalım. Aha, kendi adamına vurdu. Niye kendi adamına vuruyorsun? Hadi bakalım. Bir tane de şöyle hop. <laughs> Gerçekten süper arkadaşlar. Bayağı iyi. Levelimiz falan da attı arkadaşlar. Burada bir tane sandığımız var. Hemen bakalım. İçinden para çıktı. Bir tane de kağıt çıktı arkadaşlar. Bunlarla enchant vesaire basabiliyorsunuz. Karakterinizin levelini yükseltebiliyorsunuz. Hemen bakacağım. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi olabildiğince efsane karakterlerimiz var. Bu beş yıldızlı bir karakter arkadaşlar. Gerçekten çok özelliği varmış. Bakalım özelliği neymiş? Bakalım burada ne diyor? Bu yıldız takımıymış arkadaşlar. Bakın bunun özellikleri bunlarmış arkadaşlar. Gall Blade diye bir şey varmış. Böyle galiba etrafında dönüyor. Ayrıyetten arkadaşlar böyle bir özelliği var. Buradan cam basıyorsunuz. Arkadaşlar oyuna gelecek yeni bir karakter var. Burada görmüş olduğunuz gibi karakterlere ekstradan beş yıldızlı bir tane daha karakter gelecek. Ama şimdi ben size bir şey göstereceğim. Onu anlatacağım ama anime karakterlerinde şu karakter çok hoşuma gitti. Bakın maske takıyor kendisine. Tak bakalım maskenin aslan parçası. Hadi bakalım. <laughs> Gördünüz mü? Çok efsane maskesi. Ben bundan istiyorum. Şimdi ben o yeni gelen karakteri göstereyim. Maskeyi parçaladı ya. Neyse beni parçalar parçalasın kalsın. Şimdi arkadaşlar bu gelecek karakterin ismi Kadehara Kazuha'ydı galiba arkadaşlar. İsmi anime karakterlerinde, yani arkadaşlar buradan hemen göstereyim. Yani bu görmüş olduğunuz karakterlere bir tane daha karakter gelecek. beş yıldızlı bir karakter arkadaşlar. Gerçekten çok elit bir karakter. Eventler vesaire oluyor oyunun içinde. Oyunu oynadığınızda arkadaşlar challenge'lar oluyor, etkinlikler oluyor. İşte karakterlere özel şeyler geliyor ve ayrıyetten arkadaşlar beş yıldızlı bir tane daha eşya gelecek. Kılıç da gelecekmiş arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. Bak yine maskeyi kırdın. iki dakika bir şey anlatıyoruz ya. Kazuha arkadaşlar bir samuray. Evet, kılıcı da var. Gerçekten. Aha, şunları ben bir alayım. Samuray arkadaşlar böyle gezgin dolaşıyor. Babasından ayrı. Aşk acısı çekmiş arkadaşlar. Kalbinde. Çok enteresan bir şey arkadaşlar. Şimdi ben ne tarafa doğru gideceğim? Ormana doğru gidecektim değil mi? Tamam, bu yoldan bir devam edelim. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi tekrardan değişik enteresan şeyler. Gel bakalım sana şöyle. Hadi bakalım. Gel buraya gel. Birkaç tane vuralım su balyasına. Hadi bakalım. Öldün mü? Öldü. Ben buradaki paraları da alayım. Şimdi arkadaşlar burada bir şey düştü. Bir dakika, bu ne? Aha, slime consent diye bir şey geldi arkadaşlar. Slime parçası, evet olabilir arkadaşlar. Şimdi biz ormana doğru gidiyoruz. Burada yine kertenkele var. Gel buraya, alacağım seni. Aha yakaladım. Vallahi yakaladım. Şimdi arkadaşlar ormana doğru gidiyoruz. Bakalım ormanda karşımıza ne çıkacak. Bu da benim, baksanıza. Merhaba.
<laughs> Şimdi buradan düz bir şey. Butterfly mı? Kelebeği de mi alabiliyoruz? Vallahi kelebeği de aldım arkadaşlar. Ne yapacaksam kelebeği. Bakalım bu ormanda bir şeyler var. Aha şurada parlayan bir mantar var diyecektim. Aha gittik. Şu an ormanın içindeyiz. İnşallah o canavar bizi yemez. Aha vallahi çıldırdı. Bak Dragon'la birisi konuşuyordu arkadaşlar. Öldürmeye de çalıştı. Ben değilim abla. Vallahi ben orada değilim. <laughs> Hadi bakalım. Kaç tane kanadı var bunun ya. Çıldırdı, delendi. Aha kayboldu. Bize mi? Allah geldi vallahi. Aha biz öldük mü acaba? Bilmiyorum ki. Ya ilk baştan da ölmezsin ya. Aha ölmedim. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi bir dakika. Galiba biz buradan element alacağız değil mi? Evet orada bir şeyler var. Bak gördün mü? Bir şey bırakmış. Ben de gördüm onu önceden. Senin söylemene gerek yok. Ben gidip alacağım. <laughs> Hemen alalım diyor baksana. Tam bir yağmacı ya. Bir dakika arkadaşlar, burada harbiden bir şey vardı ya. Tehlikeli olabilir ama alacağım. Bakalım. Crimson kristaliymiş arkadaşlar. Galiba bu bize bir özellik olarak mı gelecek? Bakalım. Şu an bir şeyler yapıyoruz. Ne diyor burada? Never stone like. İşte diyor ki ilk defa böyle bir şey görüyorum diyor. Ne olduğunu bilmiyorum diyor. Şimdi ben bunu alırsam <laughs> galiba dragona dönüşüyormuşum. <laughs> Tamam şimdi buradan çıkabiliriz diyor. Allah! Bir anda var ya kendi petimi öldürecektim. Şimdi buradan ileri doğru gidelim. Bir şeyleri aldık. Galiba arkadaşlar bir tane daha bizim özelliğimiz oldu. Evet şu an tekrardan bir şey bulduk galiba. Yavaş yavaş giriyoruz ve burada diyor ki hey sen dur orada. Vallahi birisi geldi. Oha takla falan atıyor. Galiba bunun eşyasını aldık. Olabilir mi bilmiyorum ama çok fazla İngilizcem yok. Anlayabildiğimi <laughs> anlatacağım. Bu galiba Crimson'un bekçisiydi. <laughs> Biz aldık bunu. Galiba arkadaşlar. Şimdi tekrardan bizden onu isteyebilir. Ama vermem ki, bana ne? Benim ordu ya. Şimdi bizim maskotumuzu sordu. Diyor ki bu ne işe yarıyor diyor. Acil yardım yemeği diyeyim mi? <laughs> Arkadaşım diyeyim ya arkadaşlar. Düşünsene maskotu yiyormuşum. <laughs> Gerçekten değişik olur. Ben şeyleri geçtim. E, konuşmaları geçtim. Amber geldi arkadaşlar. dört yıldızlı bir karakterimiz oldu. Yani karakterler arası geçiş yapabiliyorsun. Şimdi nasıl geçiş yapılıyor hemen göstereyim. İki tuşuna basıyorsunuz. Bakın görmüş olduğunuz gibi karaktere geçiş yaptık. Bu ok atan bir şey. Böyle görmüş olduğunuz gibi ok atıyorsunuz. Basılı tuttuğunuzda arkadaşlar bakın basılı tutuyorum. Bir dakika normal bir şekilde mi vuracağım ilk önce? Tamam. Sonrasında R'den geri çıkıyoruz. Evet bu kadar mıydı? Kolay mıydı? Bunun bir özelliği de var. Basılı tuttuğunuzda piu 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 öbür taraflara her tarafa vuruyor. Silver kılıç geldi. Onu alacağım arkadaşlar. Bakalım ne işe yarıyor. Şimdi karakterden arkadaşlar C'ye bastığınızda görmüş olduğunuz gibi karakterlerin özellikleri falan çıkıyor. Profil çıkıyor. Sonrasında weapons çıkıyor. Bakalım bir dakika. Switch diyoruz buradan. Bu ne işe yarıyormuş? Bu ne işe yarıyormuş? Oo bu daha iyiymiş. Yeni bir tane kılıcımız oldu. Vallahi yeni bir kılıcımız oldu. Hem de iki yıldızlı. Evet arkadaşlar yeni kılıcımız oldu. Silver Sword. Oo, güzel duruyor. Buradan diğer karaktere geçelim. Bakın bu görmüş olduğunuz karakterde çok fazla bir şey yok. Yani Hunter Bow arkadaşlar avcı yayı var. yirmi üç vuruyor. Bir seviyeymiş. Bunu şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Enchantlayabiliyorsunuz. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi enchantlayabileceğiniz arena var. Buraya eşyalarınızı falan bırakıyorsunuz. Ama şimdilik bunları yapmıyoruz. Neden? Çünkü daha da önemli işlerimiz var. Storiesine falan bakabiliyorsunuz. Buradan storyleri okuyabiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar ben dediğim gibi eklemeyi unutmayın. Beraber girebiliriz. Şimdi oyunu da indirebilirsiniz açıklamadan. Şimdi ben buradan bir yerlere gideceğim. Aa değiştirebiliyor muyum tekrardan? Aa değiştirebiliyorum. Bunlar kendi aralarında konuşsun. Ben etrafı tekrar tekrar keşfedeceğim. Buradaki adalar mı? Ne? Taşlar niye parlıyor ya? Bu ne? Bakayım. Aha taş kırıyorum. Aa demir buldum.
Dur dur bir dakika. Bir dakika, bunlar demirmiş. Ben bunları alırım ki. Hareketi gördünüz mü? Sinirlendik biraz galiba. Olabilir. Vallahi sinirlenmiş olabiliriz arkadaşlar. Gerçekten çok efsane. Baksanıza demir falan toplayabiliyorsunuz. Bu demirler kesinlikle bir işe yarıyor. O yüzden ben toplayacağım. Birazcık da şuradan alalım. Baksanıza. <laughs> Baya güzel. Çok hoşuma gitti. Şunları da alalım. Beleş demir. Şimdi sol tarafta işaret edilen bir yer var. Oraya doğru bir çıkacağım. Tam solumda kalıyor. İleriden gidiyorduk galiba. Galiba bir yeri işgal mi edeceğiz? Ne yapacağız? Bakın burada bir şey var. Burada bir kız var. Yemek pişiriyor. Tamam, karışmayacağım sana. Yukarıda bir yer var. Bakalım. Bir dakika. Tam sol tarafta açacağımız bir spawn point var. Orayı bir açalım derken aha düşman. Şimdi var ya ayvayı yediniz. Quick get it. Çabuk ol al diyor. Tamam alacağız. Hemen arkadaşlar diğer karaktere geçiyoruz. Hop, basılı tuttuğunuzda arkadaşlar bakın. Vurduğunuzda <laughs> yirmi üç vuruyor. Dur lan. <laughs> Baksanıza. Ok atış şekilleri bile on numara arkadaşlar. Gerçekten çok hoş. Diyor ki bu canavarlar köye çok yakın oluyor. Biz de ondan muzdaribiz. Artık yeter, bunları temizlemenin vakti geldi diyor. Ve devam ediyoruz <laughs> arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi tekrardan ada falan kurmuşlar. Kendince bir şeyler yapıyorlar ama biz sataşmalıyız. Bir tane vuralım bakalım. <laughs> Ok atıyor, şuna bak. Oh, sakin ol dostum. Hop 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 hop. Hemen hemen bire geçelim. Şöyle yapsam bir dakika. E'yi kullanamıyorum. Oo, aha. Çok iyiydi. Hortum falan attım. Vallahi hortum falan attım. Gel bakalım sana da şöyle vurayım. Ço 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 ço. Dur kız, yanlış tarafa atıyorsun. <laughs> Eğim almak lazım arkadaşlar. Hop tam kafaya. Çok fenayız. Vallahi çok fenayız. Arkadaşlar bu arada arkadaşlarınızı buradan ekliyorsunuz. Ayrıca size birkaç şey daha göstereceğim. Partinizi buradan kuruyorsunuz. Burada da arkadaşlar notlar var. Eventler burada yer alıyor. İşte eventlere katılabiliyorsunuz. Ödüller alabiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar oyun hakkında geliştirmeler, güncellemeler vesaire de burada yer alıyor. İstediğinizi okuyup arkadaşlar bilgilenebiliyorsunuz. Şimdi benim göstermem gereken bir şey daha var. Buradan karakterinize geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan level alabiliyorsunuz. Yani levelinizi yükseltebiliyorsunuz bu topladığınız lootlarla vesaire. Yani daha da güçlü olabiliyorsunuz. Daha da güçlü canavarlarla kapışabiliyorsunuz ve atabiliyorsunuz. Hemen buradaki karakterimize bakalım. Anam buraya yetmedi ya. Onu ayarlayacağız. Burada maillerimiz vesaire var. Bu neymiş? Aha, ödül verdi. Vallahi ödül verdi. Bunlara bakalım. Oo, kanatım da var. Çok iyi, çok iyi. Şimdi ben bu karakteri yükseltebilirim. Karakterimize gelelim. Üzülmüştük arkadaşlar. Gerçekten bakalım bir tane daha yükselttik. Şimdi bu level altı oldu. Buna buna yeterli. Buna yeterli. Dur bakalım. Diğer karakteri de altıncı level yapalım ki eşit olsunlar. Bir level oldu dört. Bir tane daha level atıyoruz. Çok paramız var ya. Vallahi bir tane daha atalım. İyi geldi bu. O harbiden atabiliyoruz. Dur bir dakika. Kaç tane var? altı tane var. Hemen arkadaşlar üç tanesini buna kullanıyoruz. Kaç level olduk? on level olduk. Güzel. Şimdi diğerinde de arkadaşlar level basalım. Kıyafetim mi var benim? Dragon Ha, Dragon Storm'u tamamladığınızda oluyormuş. üç tane de arkadaşlar bunu kullandık. dokuz level olduk ama olsun. Bu karakterler arkadaşlar güçlendirebiliyorsunuz. Maksimum yirminci seviye. Bu da yirminci seviye oluyormuş. Burada da arkadaşlar achievement'lar var. Buradan achievement'ları toplayabiliyorsunuz. Yaptığınız görevlerde size ödüller veriyor ve ayrıyetten benim almadığım bir şey var mı? Hepsini almışız zaten ya. Göstermeden hepsini aldığım için birazcık şey olmuş olabilir. Hemen arkadaşlar buradaki kutumuzu açalım. Oo, Güzel. Karaktere bir şeyler geldi. Vallahi karaktere bir şeyler geldi. Ne oldu? Kanat mı bu? Olabilir. Uçuyoruzdur herhalde. Buna gelmiş mi? Buna gelmemiş. Yazık ya. Neyse arkadaşlar, şimdi ileri doğru gidelim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Oyunu indirmeyi unutmayın arkadaşlar. Buradaki çiçek neymiş? Mind mı? Arkadaşlar bundan sonrası artık ben size gösterdim. Olabildiğince açık dünyayı keşfedebilirsiniz. Sınırı yok. Arkadaşlarınızla beraber oynarsanız daha da fazla eğlenebilirsiniz. Ayrıyetten arkadaşlar Teyvat'ın güzel dünyasına, macera dolu dünyasına hoş geldiniz. Umarım siz bu oyunu indirirsiniz. İndirirseniz bana çok destek vermiş olursunuz. Bakın burada spam pointler vesaire var. Ben buralara doğru gideyim. Kendinize iyi bakın. Oyunu indirip beni eklemeyi unutmayın arkadaşlar. O I D'm aşağı tarafta yazıyor. Ekleyin işte arkadaşlar. O I D'den ekleyin, beraber oynayalım. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.